Selam gençler, ben fizik öğretmeni Hatice Ekin. Bugün optikten düzlem aynalarla ilgili Palme Yayın Evi'nden seçtiğim açık uçlu soruları çözmek istiyorum size. Sorular gerçekten çok güzel. Kafanda yarım kalan düzlem aynalarla ilgili sorular varsa onların hepsinin cevabını bu videoda rahatlıkla bulabileceksin. O yüzden videoyu sonuna kadar lütfen izle. Gerçekten çok işine yarayacak. Olur mu? Şimdi birinci sorudan başlayalım. Şimdi elimizde bir düzlem ayna var. I ışını şekildeki gibi düzlem aynadan yansıyor. Gelen ışın ile yansıyan ışın arasındaki açı kaç derecedir diye soruyor. Şimdi yazar bana şurayı soruyor. Yansıma kanunlarına göre şurası on beş derece ise şuranın da on beş derece olduğunu biliyorsun. on beş, on beş, otuz et tamamı yüz seksen edeceğine göre burası kaç derece getirecek bana? yüz elli derece. Yani sorunun cevabı. ikiye geldim şimdi. I ışını şekildeki gibi düzlem aynadan yansıyor. Gelen ışın ile ayna arasındaki açı, gelen ışın ile ayna arasındaki açı yansıma açısının üç katıdır diyor. Şimdi normali çizersem eğer şöyle, şuna biz normal diyoruz. Yansıma açısının üç katı. Şuraya yansıma açısı olarak ben alfa dersem. Şurası da zaten yansıma kanunlarına göre alfa olacak. Öyleyse şurası da ne olacak? üç alfa olacak. Tamamı yüz seksen derece olduğuna göre öyleyse şurası da kaç getirecek bana? üç alfa. üç, altı, yedi, sekiz. sekiz alfa eşittir yüz seksen derece ya da dört alfa eşittir doksan derece ya da iki alfa eşittir kırk beş derece. Buradan da alfa eşittir yirmi iki buçuk derece yazabilirim. Ya da iki alfayı doğrudan zaten neyi soruyor? Gelen ışın ile yansıyan ışın arasındaki açı kaç derecedir diye soruyor. Şunun tamamını soruyor bana. O yüzden cevap ne olacak? kırk beş derece olacak. Geldim üçüncü soruya. Bakın üçüncü sorumuz da şöyle. Düzlem aynaya gelen I ışınının düzlem ayna ve yansıyan ışın arasındaki açıları şekilde verilmiştir. Teta üç alfa olduğuna göre teta'nın yerine ben üç tane alfa yazıyorum. I ışınının gelme açısı kaç derecedir diye soruyor. Gelme açısı demek şöyle normali çizdiğim zaman üç alfanın yarısı olacak değil mi burası? Tamam, biz önce şunu bulalım. Alfa, alfa, üç alfa ne etti? beş alfa eşittir yüz seksen. Doğru mu? Buradan ne yazacağım şimdi? Alfa kaç getirecek bana? otuz altı derece getirecek. Doğru mu? otuz altıyı ben üç ile çarpıp tamamını bulmaya çalışıyorum. O da bana kaç getirir? altı kere üç on sekiz, üç kere üç dokuz, on. yüz sekiz derece. yüz sekiz derece bunun tamamı. Ben bunun da yarısını alacağım. O da bana kaç getirecek? elli dört derece.
Şimdi geldim dördüncü soruya. Bir düzlem aynaya I ışını şekildeki gibi geliyor. Yansıma açısı kaç derecedir diye soruyor. Şimdi bak, sen önce şunu bir yaz. Burası otuz beş derece ise şurası da otuz beş derecedir değil mi matematik kurallarına göre? Sonra sen şunu da bilirsin. Işın aynaya değmiş, değdiği yerden aynaya bir dik çizgi çekersin şöyle. Buna biz yüzeyin normali diyoruz değil mi? Sonra ışın ne yapacak şimdi? Şuradaki açı kaç derece ise aynı açıyla buraya dönecek. Doğru mu? Yansıma açısı. Şu yani. Tamam. Şimdi burası otuz beş dereceymiş. Değil mi? Şurayı da ben otuz beş derece aldım. Hemen bakıyorum öyleyse. Yazalım şimdi. Çok pardon, kalemde bir sıkıntı oldu. Şurası da otuz beş derece biliyorsun. Değil mi? Şurası otuz beş derecesi, burası da otuz beş derece olacak. Şimdi geldim şuraya. otuz beş, otuz beş ne etti? yetmiş derece etti. Öyleyse bu arası kaç derece olacak? yüz on derece. Yansıma açısı kaç derecedir diye soruyor. Sadece yarısını soruyor bana. O da yüz onun yarısından kaç eder bana? elli beş derece. Geldim beşinci soruya. Bakın beşinci sorumuz da şöyle. Diyor ki dört tane düzlem aynadan oluşan sisteme I ışını şekildeki gibi giriyor. Buna göre ışın kaç kez yansıdıktan sonra sistemi terk eder diyor. Şimdi yansıma kanunlarına göre bak bir birim x'ten y'den iki birim yukarı gidiyorum. Aynı kuralları gerçekleyerek her yere doğru çarpmaya çalışıyorum. Doğru mu? Bütün aynalara doğru. Bak çarptım buraya. Buradan tekrar buraya geldim. Buradan tekrar buraya geldim. Şimdi buradan çarptım. Buradan tekrar bak nasıl gidiyorum. Bir sağa iki yukarı. Bir sağa iki yukarı. Gördük mü? Şimdi tekrar geliyorum aynı şekilde. İki aşağıya. Hı. Tekrar şuraya geldim. Tekrar şuraya geldim. Buradan karşıya çarptım. Buradan şuna çarptım. Buradan böyle çarptım ve çıktım. Şimdi ışın kaç kez yansıdıktan sonra sistemi terk eder diyor. Her aynaya çarpışını bir yansıma olarak say. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Demek ki yedi kez yansıdıktan sonra ne yapıyormuş? Sistemi terk ediyormuş. Yine yansımayla alakalı bir soru. Zaten hepsi yansımayla alakalı. Açılarla alakalı bir soru demek istedim yani. X aynasına şekildeki gibi gelen I ışını Y aynasından kaç derecelik yansıma açısıyla yansır diyor. Şimdi burada soruyu çok uzatma istersen. Bak ışını şöyle gönder. Buradan da tekrar ışını gönder. Süper. Geldi ışın. Buradan çıktı.
Şimdi burada şuna dikkat et bak. Şu ayna ile yaptığı açı yirmi beş derece ise şu ayna ile yaptığı açının da yirmi beş derece olması gerekiyor. Burası yetmiş derece ise yüz seksene tamamlarsan burası kaç derece der? yüz on derece. yüz on, yirmi beş daha yüz otuz beş etti. yüz seksene varmaya ne isteyecek? yüz on, yirmi beş daha yüz otuz beş, yüz kırk beş, yüz elli beş, yüz altmış beş, yüz yetmiş beş, yüz seksen yani kırk beş derece. Değil mi? Öyleyse şuradaki açının da kırk beş derece olduğunu unutma. Sonra normalini çiz. Ne diyor? Yansıma açısı kaç derecedir diyor. Zaten doksanı tamamlayacaksın sen. Bak şurayı soruyor yazar sana. Orası da kaç derece olacak? kırk beş derece olacak. Evet, geldim yedinci soruya. Bak yedinci soruda da şöyle bir kutumuz var. Kutuya şekildeki gibi gelen I ışını kutu içindeki düzlem aynada yansıdıktan sonra I üssü ışını gibi çıkıyormuş. Tamam. Şimdi sen ışını böyle gönderiyorsun buraya. İçinde bir ayna var, görmüyorsun onu. O yüzden sen ışını şöyle birleştir bunları. Gördün mü? Tamam. Aynanın nasıl durduğu önemli değil bizim için. Ne istiyor? Yansıma açısı kaç derecedir diyor soruyor. Sen şimdi gelen ışın, yansıyan ışın ikisinin arasındaki açının yarısını alman gerekiyor değil mi? Bizim önce şurayı bulmamız lazım. Bak şu siyahla çizdiğim açıyı bulmamız gerekiyor. Dikkat ediyor musun? Bak burada bir yamuk var. Yamuğun iç açısı toplamı üç yüz altmış dereceydi. Şurayı yazalım bak. otuz beş ise burası kaç getirecek? otuz beş. Bak açıları toplayalım şuraya. otuz beşi aldık. Artı. Şu köşede bir tane doksan var. doksanı da aldım. Artı. Şurası kırk olduğuna göre şuradan yüz seksene tamamlarsam kaç getirecek bana? yüz kırk getirecek. Hepsini toplarsam ben toplayalım şöyle eşittir dedim. sıfır sıfır beş getirdi. dokuz, on, on bir, on iki, dört daha on altı, bir elde iki yüz altmış beş. üç yüz altmış eksi iki yüz altmış beş yazarsam ne getirir bana bu da? doksan beş getirir. Doğru mu? Şimdi doksan beş derece olduğuna göre, burası doksan beş derece olduğuna göre ben bunun ayna demek ki şöyle duruyor. Şöyle normalini çiziyorum. Değil mi? Normali çizdim. Yansıma açısı yani şunu soruyor bana yazar. doksan beşin yarısını alırsam doksanın yarısından kırk beş gelecek. beşin yarısından da iki buçuk gelecek. kırk yedi buçuk derece olacak. Şimdi geldim buna benzeyen başka bir soru yine. İçinde düzlem ayna bulunan kutuya şekildeki gibi gelen I ışını aynadan I üssü olarak yansıyor. Öyleyse diyor yansıma açısı kaç derecedir diye soruyor. Bak şu dik gelmeye çalışıyor, gördün mü? Şöyle. Şimdi sen bunu getirdin. Şöyle biraz daha birleştirelim. Bak şöyle getirdim. Şöyle çıkıyor. Tamam. Şimdi şuna dikkat et bak.
Eğer şurası kırk derece ise şurası da kırk derece olur mu? Yansıma açısı kaç derecedir diye soruyor. Şuraya kırk yazdın mı? Yazdın. Bak şuradan şu çizgiyi devam ettirdiğini düşün. Şöyle. Gördün mü? Burası kırk derece. Bu çizgi böyle dümdüz geldiğine göre bu doksan derece. kırk, doksan. Öyleyse şurası kaç derece? elli derece getirecek değil mi bize? elli. Öyleyse gelen ışınla yansıyan ışın arasındaki açın kaç derece? yüz otuz derece. Sen neyi bulacaksın? Sadece yansıma açısını. Öyleyse bunun şöyle yarısını alırsan yarısı da sana kaç getirecek? yüz otuzun yarısı da altmış beş derece getirmiş olacak. Geldim şimdi dokuzuncu soruya. Bakın dokuzuncu sorumuz da şöyleymiş. Diyor ki şekildeki, şekildeki düzlem aynaya G noktasından bakan gözlemci hangi noktaların görüntülerini aynada görür diyor. Görüş alanı ile alakalı bir soru bu. Görüş alanı sorularını nasıl çözüyorduk? Ne yapıyorduk? Aynamız var şöyle. Gözümüz burada. Gözümüzün olduğu yerden aynaya doğru dik yürüyorduk değil mi? O yüzden ben aynayı biraz uzatmak istiyorum. Bak şöyle uzatabilirsin aynayı. Tamam. Şimdi aynanın içine doğru ben yürüyorum. Dik yürüyorum. Bak köşeden köşeye bir de yarım kare geldim. Bir buçuk. Şimdi içine giriyorum. Yarım kare şuraya geldim. Demek ki gözün simetrisi buradaymış. Şimdi gözün aynadaki simetrisini buluyorum. Aynanın kenarlarına ışınlar gönderiyorum. Tabii aynayı şimdi sen uzattın da aynanın gerçek yeri şurasıydı bak. Bunu unutma. Aynanın gerçek yerini unutma. Bunu biz kendimiz uzattık. Aynanın gerçek yeri burası. Şimdi sen aynanın kenarlarına ışınlar gönder. Şöyle, şöyle, şöyle gidiyor. Bu birinci ışının. İkinci ışının da şurası. Şöyle, şöyle devam edecek. Bak gördün mü? D'yi gördün. A'yı gördün. Bir de şurada B var. Üçünü de görebilirsin. Sadece kimi göremiyorsun? C'yi göremiyorsun. Kendini de göremiyorsun. Doğru mu? Şimdi geldim onuncu soruya. Yine onuncu soru da görüş alanıyla alakalı. Diyor ki aynamız burada duruyor. Eşit kare bölmeli düzlemdeki düzlem ayna önünde bulunan bir, iki, üç, dört noktasal cisimlerinin tümünün görüntüsünü G bir, G iki, G üç noktalarından bakan gözlemcilerden hangileri görür diye soruyor. Zaten soruyu uzun uzun çözmeye hiç gerek yok. Bir kere G üçün olduğu yerden bakan birisi görüş alanına girdiği için hepsini görebiliyor değil mi? Biz G iki ve G bire daha çok odaklanalım. Şimdi G birin olduğu yeri düşün bak. G birin olduğu yer şöyle aynayı şöyle uzattığını düşün. Hani hem de konu tekrarı olsun diye kareleri tekrar çizmek istiyorum şöyle.
Tamam. Şimdi G birin olduğu yerden aynanın içine doğru giriyorsun. Hatta bir kare daha çizersem daha net görünecek. Şöyle. Tamam. Şimdi aynamızı biz hayalimizi uzattık şöyle, değil mi? Büyüttük böyle aynayı. Gözümüzün olduğu yer şurası. Bak bir kare geldim köşeden köşeye. Bir kare içeriye girdim. Şuradayım ben şimdi. Gözümün olduğu yerden aynanın gerçek kenarlarına ışınlar gönderiyorum. Bak ışını gönderdim. Üçü gördüm. Bir de dördü gördüm. bir ve ikiyi göremedim. O yüzden G birin olduğu yerden birisi bütün hepsini göremiyor. Bir de G ikiyi deneyelim. Olur mu? Bak aynamız şurada. Değil mi? Şimdi ben aynaya doğru dik yürüyorum. bir, bir buçuk kare geldim. Yarım kare içeri girdim. Bir kare. O da şurada. Tamam. Şimdi aynanın kenarlarına ışınlar gönderiyorum. Şöyle köşeden köşeye geldim. Köşeden köşeye geçtim. Şuradan geçtim. Şuradan geçtim. Zaten burada sıkıntı yok şöyle. Gördün mü? Bak birin tam üstünden geçtiğim için görürüm. iki de benim görüş alanımda, üç de benim görüş alanımda, dört de benim görüş alanımda. Zaten ikiden gördükten sonra üç biraz daha yukarıya çıkıyor. O yüzden görüş alanı çok daha noktaları kapsayabiliyor. O yüzden G ikiden bakan birisi, bir de G üçten bakan birisi aynada bütün harfleri, rakamları ne yapabiliyormuş? Görebiliyormuş. Noktasal cisimleri görebiliyormuş. Böylece dokuz ve on da bitti. Geldik on bir ve on ikiye. Bu sorular da ikisinin birbirinin aynısı sorular. Bakın buradaki hikaye nasıl? Noktasal bir K cismi şekildeki gibi yerleştirilmiş. Düzlem aynanın yüzeyinden H yükseklikte aynaya paralel bir yolda sabit V hızıyla gidiyor. Şurada bir cisim var. Şu yol üzerinde aynadan H kadar yukarıdan sabit hızla gidiyor. Yani her kareyi eşit sürelerde almaya çalışıyor. Tamam mı? Diyor ki G bir gözlemcisi bu cismin aynadaki görüntüsünü T bir süre, G iki gözlemcisi de T iki süre görebiliyormuş. Bunların oranı nedir diye soruyor. Şimdi aynanın yeri burası. Hemen yapalım biz. Aynadaki görüş alanımızı bulacağız. Tamam mı? Gözüm burada. Aynanın içine bir kare gittim. Bir kare içerideyim. Şuradayım. Hemen görüş alanımı çiziyorum. Köşeden, köşeden, köşeden. Şurası. Buradan da şöyle, şöyle, şöyle çizersem şurası. Şimdi K noktasal cismi harekete geçtiğinde sabit hızla gittiğine göre bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı saniye boyunca benim görüş alanıma giriyor. O yüzden ben bunu altı saniye boyunca görebilirim. Şimdi aynısını Öbür göz için yapalım. Olur mu? İkinci göz için yapalım. İkinci gözde de ne yapacağım? Nerede ikinci gözüm? Onu da şöyle kırmızı kalemle yapalım. Bak şurada iki kare yukarıdayım. İki kare içeriye girersem şuradayım. Değil mi? Aynanın kenarlarına ışınlar gönderiyorum. Geldim. Geldim. Şuradayım. Bunu da tam buradan ve buradan gönderirsem buradayım. Öyleyse K noktasal cismi harekete başladıktan sonra ben bir, iki, üç, dört saniye boyunca onu görebileceğim. Öyleyse oranlarsam ne yapacak bu da? üç bölü iki olacak. Bak bu da yine aynı mantıkla çözülen sorulardan birisi. Burada da ne var şimdi? Dik kesiti şekilde verilen bir odada K bir ve K iki noktasal ışık kaynaklarından ayrı ayrı çıkan ışınların düzlem aynadan yansıdıktan sonra yeteri kadar geniş duvarda yaptıkları aydınlık bölgelerin genişlikleri sırasıyla x bir, x iki oluyor. Bunların oranı nedir diye soruyor. Şimdi sen burada da K bir ve K ikiyi ışık kaynağı gibi de düşünebilirsin, göz gibi de düşünebilirsin. Yani göze nasıl işlem yapıyorsan aynısını bunun için yapacaksın. Yani ışık kaynağının aynadaki görüntüsünü bulacaksın. Böylece onun ne kadarlık alanı aydınlatabildiğini bulacaksın. Anlatabildim mi? Bak iki kare gittim. iki kare içeri gittim, şuradayım. Burası K birin simetrisinin olduğu yer. Şimdi aynanın kenarlarına ışınlar gönderiyorum. Gittim. Şöyle, şöyle. Aynısını buraya yapıyorum. Bak köşeden, köşeden, köşeden şöyle bozmadan gidiyorum. Ama giderken de ne yapacağım şimdi? Şöyle yapalım. Bak şu kareyi biraz uzatalım. Çünkü duvar yeterince uzun diyor. Değil mi? Duvar yeterince uzunmuş. Şöyle biraz uzatalım duvarı. Hatta şöyle yapalım. Heh. Duvar yeterince uzun diyor. Öyleyse ne yapıyorum ben? Köşeden köşeye geldim şuraya. Sayalım. Aydınlattığım alan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kare. dokuz kare aydınlattım ben. Şimdi aynısını öbürü için yapıyorum. Öbürü de zaten bir tık sağa kaydığı için şöyle şurası olacak. Eğer ışınlar gönderirsem biri buraya gelecek. Öbürü de üçe iki bak. üç sola gidiyorum, iki yukarı çıkıyorum. Şurası. üç sola gidiyorum, iki yukarı çıkıyorum. Şurası. üç sola gidiyorum, iki yukarı çıkıyorum. Şurası. Demek ki onunki de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kareymiş. Öyleyse alanlar birbirine eşit olduğu için bunların oranı da ne olacak? bir olacak.
Geldim on üçüncü soruya. Bakın on üçüncü sorumuz da yine görüşle alakalı bir soru, görüş alanıyla alakalı bir soru. Bunda da diyor ki eşit kare bölmeli yatay düzlemde bulunan A cismi şekildeki konumdan sabit hızla sekiz saniyede K noktasına ulaşıyormuş. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yani her kareyi bir saniyede alıyor. O bizim şifremiz. Şimdi G noktasındaki gözlemci L M düzlem aynasında A cisminin görüntüsünü kaç saniye görür diye soruyor. Hemen şuradaki kareyi azıcık uzatacağım ben. Gözün simetrisini rahat çizmek için. Şöyle. Evet. Şimdi aynaya doğru iki kare geldim. İki kare aynanın içine girdim. Gözün simetrisi burada. Aynanın kenarlarına ışınlar gönderiyorum. Gönderdim. Köşeden, köşeden şöyle, şöyle, şöyle gittim. Şimdi yukarıdaki A ışıklı cismi harekete geçti. Şöyle. Ben onu şuraya girdikten sonra görmeye başlıyorum. Her saniye, her kare bir saniye görebiliyorum, değil mi? Bir saniye, iki saniye, üç saniye görebiliyorum. Sonra benim görüş alanımdan çıkıyor. O yüzden cismin görüntüsünü ben kaç saniye görebiliyorum? üç saniye. Evet, geldik yine farklı sorulardan birisi. O da şu arkadaşlar. Bakın burada e, aynanın önüne noktasal cisimler konmuş. Bir tane de X küresi konmuş. Saydam olmayan X küresi. Böyle soruları nasıl çözeceğiz? Ona bir bakalım. Bir düzlem ayna önüne şekildeki gibi saydam olmayan X küresi konulmuştur. G noktasından düzlem aynaya bakan bir gözlemci A, B, C noktasal cisimlerinden hangilerinin görüntülerini görebilir diye soruyor. Şimdi sen soruyu çözme tekniğini biliyorsun. Aynadaki görüntüleri görmek için görüş alanını kullanman gerekiyor. O yüzden aynaya doğru iki kare gittin, aynanın içine iki kare girdin, gözün simetrisini buldun. Tamam. Şimdi aynanın kenarlarına ışınlarını gönderdin. Hop şöyle gitti. Bu da şöyle, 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 şöyle gitti. Doğru mu? Tamam. Şimdi bak. Sen şu anda eğer senin önünde X cismi olmasaydı, yuvarlak kocaman bir cisim olmasaydı sen B'yi görürsün, A'yı görürsün, C'yi görürsün, hatta kendini de görürsün. Tamam mı? Ama şuradaki X cismi noktasal bir cisim olmadığı için kendisinin ve görüntüsünün varlığı arkadaki noktasal cisimlerin görünmesini engelleyebiliyor. O yüzden sen böyle soruları çözerken şöyle yap. X cisminin aynadaki görüntüsünü çiz. Gördük mü? Bu X'in aynadaki görüntüsü. Şimdi şunu yap. Gözün görüntüsünün olduğu yerden görmek istediğin noktalara ışınlar gönder. Anlatabildim mi? Bu ışınları gönderdiğinde eğer cisimlere kadar ulaşabiliyorsan görebiliyorsun demektir. Bak deneyelim. A'yı görebiliyor muyum?
Bak önümde hiç engel yok. A'yı görebiliyorum. Görebilirim ben. Değil mi? Bak A'yı yazdım. A'da sıkıntı yok. Peki C'yi görebilir miyim? Bakalım hemen. Benim C'ye gitmem için bak şununla şu aynı koordinatta, gördün mü? Bak şuradan geldiğimde bir aşağı indim, üç sola, bir aşağı, üç sola, ikisi kesişiyor. O yüzden ben ışını gönderdim ama C'ye ulaşamadım. O yüzden X'in kendisi C'yi görmemi engelliyor. Şimdi B'ye gelelim. Şimdi G'nin olduğu yerden, simetrinin olduğu yerden ışın gönderiyorum. Burayı da kim engelliyor? X cisminin görüntüsü B'yi görmemi engelliyor. O yüzden buraya da ışın gönderemiyorum ben. Kime sadece ulaşabildim? A'ya ulaşabildim. O yüzden sadece kimi görebiliyorum? A'yı görebiliyorum. Evet, geldik son soruya arkadaşlar. Bu soru gerçekten güzel bir soru. Şöyle iki tane ayna var şimdi. G noktasından bir aynasına bakan gözlemci iki aynası yardımıyla K, L, M, N noktalarından hangilerinin görüntüsünü görür diye soruyor. Şimdi burada şuna dikkat edeceksin. Sen dönüp iki aynasına bakmıyorsun. Anlatabildim mi? Şuradaki K, L, M, N cisimleri iki aynasının görüş alanına giriyor. Sen bir aynasına bakacaksın. Bir aynasının içinde iki aynasını göreceksin. İki aynasının içinde buradaki harflerden hangilerini görebiliyorsun onu bulmaya çalışacaksın. Anlatabildim mi? O yüzden biraz dikkatli çözmek lazım. Önce biz birinci aynanın görüş alanını bulalım. Yani birinci aynanın görüş alanına bu aynanın tamamı girebiliyor mu? Yani bu aynanın bütün görüş alanını ben bunun içinde görebilecek miyim? Önce ona bir bakalım. Ne yapıyorum? İçeri girdim. Şuradayım ben. Önce birinci aynanın görüş alanını buluyorum. Bak ışın gönderiyorum. Işın gönderiyorum. Gördün mü? Ben şimdi bu çizgiler arasındaki alanı görebiliyorum bu aynanın içinde. Bu aynanın sadece yarısı benim görüş alanıma giriyor. Şurası yok benim için. Bunu ben yokmuş gibi görüyorum. O ayna benim için yok. Anlatabildim mi? Sen şimdi bu aynanın içinde bunun sadece yarısını gördüğün için bunun görüş alanı ne kadarsa, hangi harfler girebiliyorsa sorunun cevabı o olacak. Tamam, şimdi sorunun ikinci bölümüne geldik. Sen şimdi birinci aynanın içindeki yerini gördün. Şimdi birinci aynanın içinde bu aynayı görmeye çalışıyorsun. O yüzden aynayı uzatıyorum ben. Tamam mı? Rahat çizelim diye bak. Şöyle aynayı biraz uzatıyorum aynaya dik yürümek için. Birinci aynayla işimiz bitti. Birinci aynada yerimi buldum ben. Bu benim birinci görüntümdü. Şimdi ikinci aynadaki görüntümü bulmaya çalışacağım. Onun için de aynaya doğru yürüyorum bak. Köşeden köşeye yürüdüm. Geldim. Tam şuradayım. Tamam. Şimdi buradan bu aynanın görüş alan, alanını bulmaya çalışıyorum.
Aynanın tamamını kullanmayacağım. Ne yapacağım? Aynanın elimde kalan parçasını. Çizgiyi gönderdim. Öbürü çizgiyi de şuraya göndereceğim bak. üç aşağı iniyorum, bir sola gidiyorum. üç aşağı iniyorum, bir sola gidiyorum. Gördün mü? Ben şimdi buradan birinci aynaya bakıyorum. İkinci aynanın yarısını görebiliyorum. İkinci aynanın içinde de bunları görebiliyorum. Hangi harflermiş bunlar? L ve M'yi görebiliyorum. Başkasını göremiyorum. Neden? Burası benim birinci aynamın görüş alanına girmediği için. Evet gençler, soruların hepsi bu kadardı. Kitapta tabii ki test soruları da var. Eğer kaynak senin elinde varsa açıp bunun üstüne test sorularını da çözebilirsin. Ee, umarım işine yarar. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.